Merhaba arkadaşlar, ben Atıf Yılmaz. Bugün yağmur yağıyor. Ben de yağmurda ve yürüyüşe çıkmak istedim. on dokuz Eylül bugün ve Aladağ yaylamıza ilk yağmur yağdı. Hatta şöyle göstereyim. Yağmurun inişini görüyorsunuz hani. Gayet belirgin. Hava çok güzel, hem ılık hem yağmurlu. Renk tonları da harika. Uzun zamandır ağaçların bu yağmura ihtiyacı vardı. Tüm bitkilerin, doğanın, canlıların. Artık yazın sıcağı bayağı uzun zaman olmuştu çökeli üstümüze. Bakın adım atıyorum. Arkası zaten altı kuru hemen toprağın, daha yeni yağıyor. Öyle. Şimdi kamerayı sabitleyeceğim. Ondan sonra yürüyeceğiz. Beraber müzik dinleyeceğiz. Tabi isterseniz bu müziği dinlemeye devam edebiliriz. Evet, buradan karşıya geçiyoruz. Her zaman tırmanış yaptığımız kayalığa sanırım bu sefer çıkamayabilirim.
O yüzden şu an karşıdan geri yukarı çıkmak pek de mantıklı bir fikir gel olarak gelmedi bana ama farklı yollardan. Zaten bu taşlar genelde deredeki taşlar kaygan olur. Hani kaygan derim, yumuşak olur. Sürekli bu su aşındırmasına maruz kaldığı için. Ama ne aması? Üstelik hayır, bununla birlikte e, kaygan olan taşlar su gördüğü zaman çok çok daha kaygan olur. Buna çok dikkat etmemiz lazım. Test yapalım şöyle. Oldukça kaygan. Hatta bayağı kaygan. Nasıl yapabilirim? Tırtıklı yerlerden, şunun gibi çarşak tarzı yerlerden çıkabilirim. Çıkmayı önce yüksek çok büyük tırmanamam yüksek bir yer tabii ama maksadımız doğa gezisi. Doğada olmak. Ah! Evet. Uzun zamandır da tabii dışarıya çıkmamanın, ne bileyim işte doğadan, spordan uzak kalmanın hantallığı da var <laughs> üzerimizde. Taşlar kaygan olduğu için özen gösteriyorum basacağım yerlere. Dikkat etmeye çalışıyorum. Çünkü her an için bir kaza oluşabilir ve bu bedelleri ağır olabilir. Bunu asla unutmuyoruz. Tuttuğumuz taşları, tutunduğumuz yerlere, bastığımız yerleri özenle seçiyoruz. Beni yoran burası değil aslında. Bunun riski. <laughs> Öyle diyebilirim. Ah, az kaldı. Burayı da çıkarsam ve geldim. İşte sonunda geldim. Buraya kadardı sanırım. Kameramın şarjı bitiyor. Telefona devam edeceğim o yüzden. Şarjım bittiği için kaydıma buradan devam etmem gerekiyor. Maalesef biraz hazırlıksız yakalandık. Kameramın şarjının olmadığını unutmuşum. Tabii yağmur yağınca da hani durmak istemedim öyle evin içinde. Çıkmışken de video çekeyim dedim. Şöyle göstereyim.
Ah, evet, bir şey anlatıyor muydum? Bilmiyorum, hatırlamıyorum. En son ne konuştuk? En son kayaya tırmandık işte. Oradan devam ediyoruz. Okulun açılmasını istiyorum demiştim. Herkes istiyordur bence. Maalesef ama yapacak bir şey yok. Bisiklet almayı düşünüyordum. Hani bayağı isterim bisiklet almayı da. Maalesef araya başka şeyler girdi. Alamadım. Ee, şehirde hani daha bisiklet alacağım ama şehirde de kullanmayı düşünüyordum. Ah. Video boyunca nefesimi dinlemeyi istemezsiniz herhalde. O yüzden biraz dinleneyim. Yokuş çıkıyorum, şöyle göstereyim. Evet. Fotoğrafımızı çektik. Yağmur başını aldı gitti. Dedi geçti <laughs> derler bizim buralarda. Yağmur gitti yani. Diğer tarafa. Ben de çıkmaya devam ediyorum. Az gidiyorum, uz gidiyorum, dere tepe düz gidiyorum. Buradan aşağı indiğimiz bir yer vardı. Burası duruyor mu acaba hala, bakayım. Aa! Bakın burada karıncalar var. Ne yalan söyleyeyim, bu, bu türünü ben de ilk defa gördüm. Hani daha önce ben de görmemiştim bunu. Biraz ilginç geldi. Öyle olunca kendime bakasım geliyor <laughs> neyse. ee, hop hop hop. Bu kuşu çıkayım ben, kameraya kaydı devam edeyim. Evet. Eğimli bir yol buldum. Patika buldum. Oradan devam ediyorum. Muhtemelen burası hayvanların kullandığı bir patika ama dereye doğru iniyor. Benim dereye değil de hafiften daha yukarı çıkıp hmm, yola ulaşmam lazım. Öyle öyle çıkalım. Montu da belime bağladım. Ah! Dikenler battı dizime. Öyle. Durumlar bu şekilde arkadaşlar. Kamerayı yukarıda tutayım şöyle bari. Bakamıyorum madem kameraya beni çeksin şöyle. Ben kimim? Evet, güzel bir konu. Ben kimim? Kim olduğumdan bahsedeyim size. Aslında ben kimim videosu çekmeyi düşünüyordum da. <laughs> En azından elimdeki video belki şey olur hani. Malzeme olur. Ben ben Atıf Yılmaz. Ben Atıf Yılmaz arkadaşlar. yirmi yaşındayım. üç Nisan iki bin doğumluyum. iki binliyim.
İlk ve orta öğretimini Adana'da tamamlayan Atıf Yılmaz, iki bin on sekiz yılında Kayseri Erciyes Üniversitesi'ni İngiliz Dili ve Edebiyatı bölümünü kazandı ve eğitim hayatına şu anda orada ikinci sınıf olarak devam edecek. Oh. Her zaman girişimci bir insan olan Atıf Yılmaz, dağcılık, tırmanış, koşu, yüzme, uçma kaçma, her türlü spora ilgisi vardır. Ve bu konuda sponsorluklar da bekliyordur. Yüzsüz olmadan asla çekinmeyen Atıf Yılmaz, eğer bunu izleyen parası olan kişiler varsa onlardan da biraz para istemektedir. Ne için? Tabii ki şu da var. Sponsorluk için. otuz Ağustos iki bin yirmi bir için mükemmel bir projemiz vardı. Fakat gerçekleştiremeyeceğiz gibi duruyor şu anda. Çünkü dizim sakat. Menisküs yırtığı var. İnşallah iyileştikten sonra artık iki bin yirmi iki olur, otuz olur. Bakacağız. Ama şu anda proje bende zaten. Fikir sahibi de benim. Ah. Evet, Atıf Yılmaz öğrenmekten ve öğretmekten asla vazgeçmedi. Öğrenmek onun için her zaman zor. Öğretmek ise zevkli bir iş oldu. Çünkü her zaman derslerde yorulduğu zaman öğretmenin yerinde olmayı çok isterdi. Çok güzel bir şey arkadaşlar. Birine bir şey, mesela İngilizce özel ders diyorum mesela, tamam, bir tane. Şey oluyor hani, öğrenmekte o kadar zorlandığım bir şeyi başkasına öğret-, öğretiyorsun ve tüm bilgiye hakimsin ya. Çok zevkli geliyor, <laughs> bilmiyorum yani. Neyse, çok güzel İngilizce öğretirim bu arada. Bildiğim yerleri tabii ki. Artistlik yapmayayım. Ee, Atıf Yılmaz Aladağ'ın Kıcak Köyü'nde yazlarını ikamet ettirmektedir. Hmm, normalde işte Adana'da şehir merkezinde yaşıyoruz. Tabii artık burada daha fazla yaşıyoruz. Çünkü Adana o kadar sıcak bir yer ki dayanılmaz hal alıyor. Biz de madem köy var kaçalım diyoruz yani. Atıf Yılmaz ne yapıyor başka? Atıf Yılmaz Kayseri'ye gitti. Üniversiteyi kazandığı ilk hafta Kayseri Büyükşehir Belediye İtfaiyesi ile tanıştı ve itfaiyeden eğitimler almaya başladı. Yangın. Daha ya, Yangın, arama kurtarma, ilk yardım. Bu üç eğitime parça parça da olsa biraz giriş yaptık. Ve benden on iki kişilik bir ekip kurmamı istediler. Bir yıl boyunca yalvardım hazırlık sınıfındayken. Bir yıl boyunca arkadaşlar ya gelin ekip kuralım gidelim falan filan. Tabii biraz da vaktimizin olmayışından kaynaklı eğitimlere gidemedik. Birinci sınıfa geçtik. Çoğu arkadaşlarım sağ olsunlar geldiler. Herkese çok zevkliydi. Hani mutluydu eğitimler alırken. İtfaiyeden eğitimler alıyoruz. İşte gidiyoruz tırmanış, ip düğümleri, işte yangın nasıl olur, nasıl söndürülür falan filan tarzı eğitimler. Onun dışında AFAD'da bir beş saatlik bir eğitim vardı. Temel afet bilinci eğitimi. Onu aldım. Kays bölümün aslında bölümün gönüllülük projeleri arasında olan bir şeyle, programla Kayseri'de bir özel kreşte arkadaşlarla beraber haftada bir gün İngilizce öğretmenliği yapıyoruz. Haftada iki günde özel üniversiteye bağlı iki tane kreşte İngilizce öğretmenliği yapıyoruz. Okul öncesi çocuklara biri dört yaş, biri beş yaş sınıflar olmak üzere. Yüzmeyi Kayseri'de öğrendim. Hani Adana'da genelde herkes hani kanalda yüzme öğrenmiyor musunuz <laughs> falan diyorlar. Hayır, öğrenemedim. Küçükken hatta belediyenin çok şeyine gitmiştim yüzme eğitimlerine. Fakat öğrenemedim, bilmiyorum. Hani hep bir korku içinde. İsteksizdim daha doğrusu. Hani daha doğrusu Kayseri'ye geldiğimden beri ben isteksizdim. Hani şöyle ki hani insan bir şeyden korktuğu zaman onu öğrenmek istemiyor. Hatta bir süre sonra diyor ki hani yok da benim hayatım bu, hani onu bilsem de bilmesem bana ne katacak? Şimdiye kadar böyle yaşadıysam bundan sonra da böyle yaşarım falan gibisinden. Ben de bu şekilde korkuyordum. O da arkadaşlarım yurtta gidiyorlardı yüzmeye düzenli olarak. Sonra ben de bir gün hani gel öğretelim falan muhabbeti açıldı. Ben de yok ya dedim, hani sürekli tabii muhabbet oluyor da ben istemiyorum hani bir türlü. Neyse en son bir cesaret buldum, gittim. Birazdan zevkli gelmeye başlıyor aslında. İşi bildiğin şey çok zevkli geliyor arkadaşlar. Hani bir şey bildiğiniz <laughs> zaman o size çok mutlu ediyor, sizi geliştiriyor, hoşunuza gidiyor. Ben de o şekilde gittim işte. Yüzmeye başladık. Öğrendim bayağı bir. Hani sonra bilmeyen arkadaşlarıma öğrettim ve cidden hepimizin aslında aynı yoldan geçtiğini fark ettim. Hani onlar da en başta hani korku, isteksizlik falan diyeyim hani. Öyle şeyler. Ondan sonra başlıyorsunuz, alışıyorsunuz, seviyorsunuz hatta o işi. Burada güzel kozalaklar buldum.
Böyle bunlar böyle yağmur suyunda yiyince böyle şey olur. Rengi kırmızılaşıyor bunların. Sonra odaklanıyor mu acaba? Odaklamıyor galiba. Bundan bir tane var bende. Genelde hani bunlar yaz ortasında da oluyor. Hani bu mevsimde ama böyle taze taze dökülmüş gibi oluyor bunlar. O zaman alırsanız kuru bir yerde muhafaza ederseniz uzun yıllar saklarsınız. Hani bende var üç beş tane ve onları bayağıdır tutuyorum hani elimde. Bilmiyorum, hoşuma gidiyor aslında. Her gittiğim dağdan bir kozalak alayım diyordum. Sonra Aladağlarda büyük zirvelere gitmeye başlayınca orada ot bile olmayınca vazgeçtim bu alışkanlığımdan diyebilirim yani. Neyse, yüzme işinden bahsediyorduk. Böyle bunları niye anlatıyorum? İlgi alanlarından bahsetmek için anlatıyorum. Düzenli olarak koşu yapardım eskiden. Üniversiteye geçince tabii bir hazırlık da şöyleydi. Sabah sekize dersimiz başlıyordu. Hani bir iki saat önce uyanman gerekiyor. Kalk, hazırlan, kahvaltını yap, çık okula git falan. Çıkış saatimiz de üç gibiydi. Üç buçuk muydu neydi, öyle bir şeydi yani. Bayağı sıkıntılıydı. Anca ölüyorduk hani zaten derslerden. O tempoda alışkın değilsin. Sonra üniversiteye başlayınca bunu bıraktım. Ara sıra hafta sonları yapıyordum. Üniversitenin dağcılık kulübüyle işte bir yerlere gittiğimiz zaman hani dağcılığa aktif olarak de- devam edince koşuyu tamamlar diye düşündüm. Sonra virüs pandemi dönemi başlayınca artık okul tatil oldu. Köye geldik. Burada da işte hani boş duruyorum dedim, bari köyde koşayım böyle, dağlık, bayırlık her yer. Bunlarla kesim yapılan odunlar. Bunlar kesim yapıyorlar. Bir yere biriktiriyorlar. Metresine göre ücret alıyorlar tabii. Ormanlarımız satılıyor. Sonra ben bir gün koşuya giderken dizim bir ağrıdı. Bir ağrıdı sol dizim hani. Çok kötüydü. Artık basamaz olmuştum yani. Aynı ağrıyı bir yıl önce Ali Dağı var Kayseri'de. Şehrin içinde güzel bir tepe. Oraya çıkmıştım tek başıma ve hani inerken işte basamadım, aynı ayağım, aynı ağrı oluştu. Basamadım ayağımı hiç. Ve hani tek başıma çıktığıma çok pişman olmuştum. En azından biri benim koluma girip indirebilirdi orada. Fakat yapamadım. Hani bildiğiniz hani otura otura <laughs> sürüne sürüne indim bir yerde. Eğer ailemden birileri izliyorsa lütfen bana kızmayın. Abartacak bir şey yok. Hani nasıl diyeyim? Yani şöyle. Şöyle. Şöyle indim hani aşağı derken yanlış anlamayın. Lütfen. <laughs> Öyle.
Doktora gittim. Tabii bunun için dört defa da doktora gitmiştim ben daha önceden. Hani film çekiyor, gönderiyor. Merdiven çıkma diyor, yolluyor. Sen diyor gençsin diyor. Olur bu ağrılar geçer diyor. Bunu diyen doktor ya. Kayseri Şehir Hastanesi'nin doktorları. İsim vermeyeceğim. Ve başka bir doktora gittim. Tanıdığımız bir doktor vardı. Hani gayet başarılı gördüğümüz. Hani direkt M R çekti. Dedi ki M R çekmemişlerdi bana daha öncesinden. Doktor dedi ki hani menisküs yırtığı var dedi. Şöyle oldum hani şöyle olur ya insan. Hani böyle işte duyuyoruz hani çevrede işte menisküs yırtığı. Bittin, yürüyemiyorsun bir daha falan. Korktum hani ama da başlangıç seviye, hani başlangıçta orta arasında bir seviyede dedi. Hani bunu dedi geri iyileştirmemiz şu an mümkün dedi hani. Yeni olduğu için bunu e, iyileştirebilirsin ama ilerlerse bu geri dönmüyor yani. Böyle kalıyor dedi her zaman. Dedim ne yapacağım? Hani dizi bükmemeye çalış. Dağcılıktı, koşuydu falan. Şimdilik bırak dedi hani. Yürü ve diz egzersizi. Diz kas, diz çevresinin kasları güçsüz olduğu için ondan kaynaklanıyormuş bunlar. İyi dedim ben de ne yapayım hani. Ve çok üzüldüm gerçekten çünkü e, önceki gittiğim dört doktorun hiçbiri M R, hani birine iki kez gittim hani. Hani genelde şu oluyor yani doktorun birine gidiyorsunuz hani. Herkes aynı prosedürü en baştan uyguluyor. Hani öyle olmasın diye. Hiç M R çektirmediler hani onlar da. Deselerdi ki işte hani M R çekelim bakalım ne var ne yok. Bu kadar ilerlemezdi ve şu an koşamıyorum hani. Hani ne bileyim. Ya bayağı ya bir iki üç saat ısınmam gerekiyor koşudan önce. Hani daha desen zaten iptal ettim yani her şeyi. Olmuyor maalesef. Böyle çok üzülmüştüm ona. Hani lütfen eğer bir yerinizde bir ağrı varsa sakın önemsememezlik yapmayın. Mutlaka gidin. İyice öğrenin hani bunu. Belki şu an çok daha... Şu an belki bu videoyu daha da çekiyordum yani. Demirkazık'ın zirvesindeyim belki de. Ama iyi ki demişim şu an yağmur yağıyor yani fırtına vardı şu an dağlarda da. Öyle arkadaşlar. Yani bilmiyorum izlediniz mi buraya kadar ya? <laughs> Cidden buraya kadar izleyen var mı ya <laughs> falan diyormuşum şöyle. İzleyen varsa bir yoruma izledim yazsın cidden ben. Önceki videonun birinde ben şey demiştim hani çadır kurulumu videosunda. Hani dedim işte buraya kadar izleyen varsa yoruma bir çadır emojisi bıraksın dedim. Kimse bırakmadı. Çok güzel değil mi ya gerçekten bakın. Böyle doğanın aşığıyım ya. Çok seviyorum. İyi ki hani köyümüz var ki gelebiliyoruz hani buralara falan. Ne, konuyu nereye çevirdim ben yine? En son ne diyorduk? Evet, dizinizde bir yerinizde bir ağrı varsa önemsememezlik yapmayın, gidin diyordum. Onun dışında da kendinizi sevin. Her zaman sevin. Kendinizi sevmekten vazgeçmeyin. Çünkü sizi sizden daha çok sevecek kimse yok.
Yok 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 yok. Evet, eve de zaten yaklaştım ve şu an bile hani yaklaşık bir yirmi dakika, yarım saat olmadı, yarım saat oldu belki de yürüyorum ve dizimde hafiften bir ağrı başladı. Şu iç kısımda biraz var. Genelde şu da ağrı oluyordu hani. Öyle arkadaşlar ya. Bisiklet de işte o yüzden pek almaya da yanaşmıyorum. Sadece parasal değil de hani. En azından bu kışı bir atlatalım dedik hani dizim ne olur. Biraz da köy yerinde olunca engebeli arazi sürekli hani dizi yoruyorsunuz ister istemez. Adana'da belki hani sadece egzersiz yaparak hani iyileştirebilirim diye düşündüm. Neyse bu kadar bugünlük. Sizleri çok seviyorum. Niye sevdiğimi ben de bilmiyorum. İnsan olduğunuz için <laughs> seviyorum sizleri. Oo. TikTok çekmeyelim şimdi. Bu kadar arkadaşlar. İzlediyseniz izlediğiniz için çok izlediyseniz eğer izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugünlük yayınımız buraya kadardı. Herkese iyi günler diliyorum. Diyerek videoyu kapatalım. Bay bay. <laughs> Ne diyeyim bari. Böyle mutlu olunca, böyle gülünce böyle kapatasım geldi.